Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Dostlarım, çok önemli gelişmeler var kripto para piyasasında. Bununla alakalı detaylı bilgiler vereceğim size. Dolu dolu bir video olacak ve bugünün sürprizi, bugünün bir sürprizi var sizlere. Onu aktaracağım. Sevgili dostlarım, beni iyi dinlemenizi istiyorum. MEXC yetkilileri benimle anlaşma yapmak için görüştüler. E, belli bir para vermek istediler. Belli bir para karşılığında da reklam, reklamlarını yapmamı istediler. Ben bunu kabul etmedim. Ama sizlere bedava para vermeleri için konuştum dostlarım ve kabul edildi. Şimdi bakın, iyi dinleyin. Referansımla kayıt olduğunuz anda vadeli işlemler kısmına yirmi dolar vadeli işlemler dolar yatacak arkadaşlar. Vadeli işlemler kısmınıza kayıt olduğunuz hesabınızı doğruladınız, yirmi dolar yatacak. Yani referansıma kayıt olduğunuz ve hesabınızı doğruladınız. Vadeli işlemler bölümüne girin. yirmi dolar yatmış olacak. yirmi dolar bugün dört yüz elli liraya yakın değerde müthiş bir anlaşma oldu dostlarım. Ayrıca yirmi dolarla işlem açtınız ve kazandınız. Bu sefer de elli beş dolara yakın hesabınıza bonus yatacak. Yani yetmiş beş dolar bin beş yüz liradan, bin beş yüz liradan fazla ve cebinizden hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bakın, sizin için kazanılmış bir hak, cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Dostlarım, yine söylüyorum, ücretsiz yirmi dolar tertemiz almak isteyen kardeşlerim değerlendirin. Bakarsanız şansınız tutar. bin iki bin dolar yapar. kırk elli bin liranızı cebinize koyarsınız, yolunuza bakarsınız. MEXC referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve yirmi dolarlık vadeli işlemler bonusunuzu alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sevgili kardeşlerim, videomuza devam edelim. Arkadaşlar, Bitcoin'de sıkıntılar var. Hatta kripto para piyasasında sıkıntılar var. Şimdi Bitcoin dün itibariyle yirmi altı bin iki yüz on dolardan döndü. Şu şekilde göstereyim size. yirmi altı bin iki yüz on dolardan gördü. Bugün ise yirmi altı bin beş yüz yirmi üç doları test etti. Yani şu anlık günlük direncimiz yirmi altı bin beş yüz yirmi üç dolar arkadaşlar. Peki bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. yirmi altı bin beş yüz yirmi üç doları kırarsa ileriye yönlü gidebileceği anlamı taşıyor. Tabii ki videoda şimdi söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama ben açıkçası dostlar, Bitcoin'in yirmi altı bin beş yüz dolarları kırabileceğini şu anda düşünmüyorum. Hatta, hatta şunu söyleyeceğim sizlere. Ben Bitcoin'in yirmi beş bin dolarları test edebileceğini düşünüyorum. Hatta ve hatta daha da ileri gidiyorum. S E C eğer ki kripto paralarla uğraşmaya devam ederse Bitcoin'i yeniden yirmi bin dolarlı seviyelerde görebiliriz arkadaşlar. Yani tehlikeli gelişmeler var. Tehlikeli olaylar var kripto para piyasasında. S E C inanılmaz şekilde Bitcoin'le kripto para, paralarla uğraşıyor. Arkadaşlar dün benim hiç sevmediğim o kadın, Yellen diye bir kadın var arkadaşlar. Amerika'nın Hazine Bakanı. Yani e, o kadından o kadar tilt oluyorum ki kadını hiç sevmiyorum. Ya tipini mipini bir görseniz, yani tipini görseniz dedim şey, yani nasıl söyleyeyim. E, hani Allah'ın yarattığı bir insanı e, eleştirmek tabii ki benim hakkım değil ama yani tipini derken Ya, ya neyse ya, çok detaya girmek istemem ama kadını gördükçe böyle benim tüylerim diken diken oluyor arkadaşlar. Hiç sevmiyorum kadını ve kriptolarla ilgili saçma sapan haberler yıllardır bitmeyen, tükenmeyen o kinin nefreti bitmedi ya. Dün de yeni açıklamalar yaptı. S E C'e destek verdi. Yani e, bu büyük borsalara e, soruşturma açan e, o S E C'e e, büyük e, destek verdi. O destek de maalesef kripto para piyasasında yerini buldu ve düşüş gerçekleşti. Dün yirmi yedi bin dolarları gören Bitcoin bugün yirmi altı bin üç yüz dolarları geldi. Maalesef arkadaşlar e, geriye çekimler devam edecek gibi duruyor. Bugün önemli bir gün. Bugün arkadaşlar işsizlik haklarına yararlanma başvuruları açıklanacak. Akabinde de Fed'in bankalarının rezerv bakiyeleri var gece saatlerinde. üç yıldız benim en önem verdiğim e, içerik bu hafta. Yani en önemli verdiğim veri. Bu veri arkadaşlar önümüzdeki günlerde neler olabileceği konusunda bize az çok bilgi verecek. on dört Haziran'da da Fed faiz kararı geliyor. Piyasanın yarısı faiz kararı gelecek diyor. Piyasanın yarısı sabit tutacak diyor. Yani e, faizi düşürecek diyen yok. Onu da size söyleyeyim. Bu da tabii ki bir kötü gelişme e, kripto para piyasası için. Eğer ki faiz arttırımı gelirse e, piyasadan para çıkmaya devam eder ki son yirmi dört saatte kripto para piyasasından da para çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir nokta bir trilyon dolarlık bir kripto para piyasası değeri var. Son yirmi dört saatte kripto para piyasasından tam yirmi milyar dolar çıktı. Piyasanın yüzde biri. Belki ona bile eşit gelmeyebilir. yüzde birlik bir çıkış var ama yine önemli arkadaşlar. Bu dönemde kripto para piyasasına para girmesi lazım. Ama maalesef para çıkmaya devam ediyor. Kripto para piyasasının yirmi dört saatlik hacmi düşmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi otuz altı milyar dolar bile değil. Ama dominans gayet iyi. Bitcoin'in dominansı yüzde kırk altı nokta beş. Şimdi e, S E C'in arkadaşlar yeni hamleleri olacak. E, ülkelere yaptırımları gelecek galiba. Bitcoin'i biliyorsunuz ki yasa olarak kullanan e, El Salvador, Tayvan, Hong Kong gibi ülkelere yaptırım gelebilir. Yani tehlikeli olayların şu anda e, arifesindeyiz. O yüzden bu tehlike arifesi bizlerin kripto para piyasasının gerileyeceği anlamına gelebilir. Tabii ki dediğim gibi son dakika gelişmeleri önemli. Bakarsanız önemli bir destek gelir. Kripto para piyasası ileriye yönlü gidebilir ama yine söylüyorum, gelişmeler, olan olaylar hiç de iyi gibi durmuyor. Şimdi arkadaşlar almış olduğum bir izlenim de var. Yani tabii ki resmi olarak bunu kanıtlayabilmiş değilim. Birkaç kişiyle konuştum ama e, bana net olarak bilgi verilmedi. Görüşme halinde olunduğu söylendi. Şöyle e, yeni Avrupa Şampiyonası'na, yani gelecek e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda e, kripto para piyasasındaki bazı coinler e, Avrupa Şampiyonalarına sponsor olabilirmiş. E, önemli bir gelişmeydi bu. Şöyle düşünün arkadaşlar. bir buçuk milyar insanın izlediği bir futbol şöleninde kripto paraların reklamının olduğunu düşünün. İnanılmaz bir olay. Yani eğer ki gelişirse ve olursa çok çok önemli işler olabilir. Arkadaşlar burada markalaşma çok önemli. Şöyle düşünün. Evet, kripto para piyasası şu anda geride. Boğa sezonuna hala girebilmiş değiliz.
Ama bir de şu da var arkadaşlar. Herkes kriptonun ne olduğunu biliyor. Dijitalleşmenin zirvesinde olan Bitcoin'i herkes biliyor. Ethereum'u herkes biliyor. Haliyle S E C ne kadar uğraşırsa uğraşsın kripto para piyasasıyla, Amerika ne kadar uğraşırsa uğraşsın dijitalleşmenin önemine önüne geçemeyecekler. Çünkü dijitalleşme e, yeni teknolojinin e, baş tacıdır arkadaşlar. Gerisinde kalırlar, kalırsanız yok olursunuz. Şöyle düşünün dostlar. E, bankanız var. Bankanız dijitalleşmenin zirvesinde, e, internet bankacılığından bütün işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bir yere gitmeden e, paralarınızı transfer edebiliyorsunuz. Para yatırmadan, e, fiziki olarak gidip bankaya para yatırmadan hesabınıza para alabiliyorsunuz. Yani bu şekilde e, özelliklerden yararlanabiliyorsunuz. Ama bir de köy bankası gibi bir durumu düşünün. E, birine para yatırmak için bankaya gitmeniz lazım, sıra beklemeniz lazım. İşte bir yerden bir yere para göndermeniz için o bankaya gidip saatlerce sıra beklemeniz gerekiyor. İşte adamın adına soyadına para göndermen lazım. O ad soyadda başka bir isim varsa, başka biri varsa karışıklık oluyor. Yani e, dijitalleşmenin ne kadar önemi, önemli olduğunu sizlere aktarmaya çalıştım. O yüzden arkadaşlar, piyasa bizim piyasamız. Piyasa önem verdiğimiz bir piyasa. Bu piyasanın gerisinde kalan herkes bu piyasaya, e, şu anki yeni teknoloji dünyasına yenilecektir. O yüzden bu piyasadaysanız bilin ki bir adım öndesiniz. Bu sesi duyuyorsanız, bu videoyu izliyorsanız bilin ki bu piyasanın bir adım önündesiniz. Çünkü dijitalleşmeyi önceden çözen, dijitalleşmeyi önceden anlayan kardeşlerim bunları yapıyor. E, ben yine söylüyorum arkadaşlar, ön, önümüzdeki e, günlerde, e, ileri vadede e, Bitcoin ve kripto para piyasasının önüne kimsenin geçemeyeceğini düşünüyorum. Ama şu da bir gerçek. Kısa vadede, yani önümüzdeki günlerde Bitcoin'in de çok çok ileriye gidemeyeceği çok açık ve net. Çünkü S E C uğraşıyor. Dünyanın en büyük iki kripto para borsasına soruşturma açılmış durumda. Önemli e, derecede soruşturma adımları atılıyor. Yani sert bir e, soruşturma geçirilecek. E, dolandırılanlar, işte yani sahte sa- sahte saçma sapan coinler çıkarıp insanları dolandıranlar var. E, batan e, kripto para borsaları var. Haliyle bunların hepsi kripto para piyasasına kötü şekilde etki etti. E, tabii ki önümüzdeki günlerde bunlar geçecektir. İnşallah geçecek. Bekliyoruz. E, sıkıntısız günler gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. İlla ki bu işler de çözülecektir. E, herkes sabırlı ve sakin kalsın. Sevgili dostlarım, yine söyleyeyim, yirmi dolarınızı unutmayın. E, bu videonun açıklama kısmında M E X referans linkimi bırakacağım. Kaydınızı oluşturun, hesabınızı doğrulayın. Alın yirmi dolarınızı. Keyfinize bakın, yine söylüyorum. Kazanırsanız e, beni de unutmayın. Duayı eksik etmeyin. Sevgili kardeşlerim, bu arada e, Twitter kullanan kardeşlerime de sesleniyorum. Bitcoin dünyamız yazarak beni takip ederseniz, destek verirseniz çok çok sevinirim. Şimdiden destek olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz dostlarım. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.